Evet, herkese selamlar. Hoş geldiniz yayınıma. 4 Şubat 2021 Perşembe günü bugün. Hadi Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınladığı nüfus bilgilerini sizlerle paylaşayım. Önce Türkiye nüfusunda 2020 yılında binde 5,5 oranında bir artış var. Yani geçmiş yıllara göre oldukça düşük. 2019 yılında bu 13.7'lerdeydi ve hani 2020 yılında ciddi bir düşüş var. İşte Türkiye nüfusu çok övündüğümüz, gurur duyduğumuz genç nüfusumuz, nüfusumuz çoğalıyor. Çok konuşurduk bunları. Bundan gurur duyardık, onur duyardık ama bu biraz şu anda 2020 yılı itibariyle hani biraz böyle geri gidiyor gibi duruyor arkadaşlar ve artık nüfus rakamlarında yansımaya başladı. Yani geri gidiş var. Yani insanlar artık öyle birkaç çocuğu bırakın, tek bir çocuk bile yaparken düşünüyorlar. Hatta gençler arasında hiç çocuk yapmayı düşünen de hatır sayılır bir kitle olduğunu söylemek lazım. Devam edecek olursak Boğaziçi Üniversitesi'ndeki biraz olaylara küçük de olsa değinmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle, şu anda Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları tarafından arkadaşlar bir şu anda kınama var. Yani bize böyle bir kınama yaptılar. Tabii bizden de gecikmedi. Biz de cevaplarını verdik. Dışişlerinden yapılan açıklamaya göre iç işlerimize hiç kimse karışamaz, hiç kimsenin haddine değil açıklaması geldi. Şimdi tabii şuna dikkat çekmek istiyorum. Hani kendi düşüncemi de paylaşacağım çok detaylara girmeden. Şimdi biz bu konulara çok şey değiliz. Yani aynısı olmasa bile hani benzer geçmişte, hatta yakın tarihte işte Gezi olaylarında yaşamıştık. Çok benzetmek de istemiyorum ama yani neticede bizim bir şekilde bu konuda bir sulh olmamız gerekiyor. Yani bu konuyu bir noktada bağlamamız gerekiyor. Bu işin dağılmaması, büyünmemesi gerekiyor. Çünkü zaten zor dönemlerden geçiyoruz. Ekonomik koşullar malum. İşte pandemi var. Bir de işin içerisine bunlar girerse, yani olay şu anda hani ben biter diyordum ve hiç yani ilk defa bir yayında şu anda üzerinden geçme gereği hissettim. Çünkü büyüyor. Yani olaylar büyüyor, dağıldı. İzmir'de gösteriler oldu. İşte Kadıköy, İstanbul'un farklı ilçelerinde de şeyler var. Yani hani bunun dağılmadan bir şekilde önünün alınması, bir şekilde sulh olunması, bir anlaşmaya varılması gerektiği fikrindeyim. Diğer türlü ekonomimize de olumsuz anlamda etki yapacaktır diye düşünüyorum. İşin bu kısmının önemli olduğunu düşünüyorum. Peki devam edelim arkadaşlar. Çok kısa hemen ons gümüşe şöyle bir değinecek olursak. Gümüşün ons tarafına baktığımız zaman biliyorsunuz geçen hafta Redditçilerin gümüşü hedef göstermesiyle çok böyle 30 doları bulan bir ons gümüş. Ondan sonra ne oldu? Aşağı düştü. İşte geldi 26'larda çok dalgalı bir seyir izliyor.
Şimdi gümüş şöyle arkadaşlar, tabii yeni dinleyenler için de ara ara hatırlatmak istiyorum. Altında, gümüşte her zaman hani böyle yatırım sepetinde olması gereken aslında önemli şeyler, değerli metallerler. Dolayısıyla değerli emtialar, dolayısıyla da hani mutlaka yatırım sepetinde olmalı ama uzun pozisyonlar için tutmalıyız. Yani kısa pozisyonda vay işte 1000 dolar olacak, 100 dolar olacak, hadi gideyim alayım 3-5 günde bir ayda para kazanayım satarım kafası çok doğru bir kafa değil. Altında da olsa gümüşte de olsa uzun dönemli pozisyon almak için uygun. Yoksa yani hiç girmeyin bu işlere. Öyle 3 günde 5 günde para kazanırım diyorsanız bu işlerden öyle 3-5 günde para filan kazanılmıyor. Yani altın da öyle, gümüş de öyle. Bunu da söyleyelim, gümüş de kapatalım ve gelelim arkadaşlar gram altına gelelim, dolara gelelim, ons altına gelelim. Yani bunlar çünkü şu anda hep böyle iç içe, şu anda iç içe iç içe gidiyor. Bakın gram altında şöyle bir durum var arkadaşlar. 418 TL'ye kadar indi. Şimdi ben yayına başlarken şu an saat 12.20. Yayına başlarken işte 419'du, 418'e kadar indi. Şimdi gram altın içeride dolar kuru çok düştüğü için artık hani geldiği seviyeler 415, hemen bakalım. 7.15'lerde. 7.15 zaten düşük bir seviye. Ons altın tarafında çok ciddi bir düşüş var. Dolayısıyla işte bu gramı getirdi getirdi 418 TL'ye getirdi. 2019'daki rakamları yakalamış durumda. Şimdi gram altıncılar soruyorlar, ne yapalım ne yapalım, ne zaman yükselir? Arkadaşlar sabır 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 diyeceğiz. Neden? Çünkü zaten dolar içeride düşüyor. Yani şu ara, yani bir takım sebepler var, bunları anlatıyoruz. Şimdi tekrar üzerinden geçeceğim. Ons tarafında da şu anda bir düşüş var. Geldi 418 lira. Hakikaten bu artık hani daha ne kadar düşer de insanın aklına getiriyor. 418 TL hem ons tarafındaki düşüş hem içerideki kurdan etkilendiği için buraya 2019'daki rakamları gördü. Bir şekilde kendini toparlayacaktır diye düşünüyorum ama yani hani buradan zaten bir satış yapılmaz. Hele ki böyle 500'ler, 500'lerin üzerinde aldıysanız ya da 460'lar, 480'ler, ya altın sabır işi. Dolayısıyla hani gümüşte olduğu gibi altın da aynı şekilde uzun vadeli yatırım araçları bunlar, sepette uzun vadeli tutulması gereken araçlar. Hani böyle hemen gireyim de 3-5 günde, bir ayda, 3 ayda para kazanayım diyenler için uygun değil, zarar edersiniz. Yani kazanmanız tamamen böyle hakikaten bir mucize olması gerekiyor. İşte altın geldiği seviye ortada, hani yazdan beri kaybettiriyor alıcısına neredeyse ta geldiğimiz 418'den nerede yaz ayları, yani 2019'a geri gitmişiz gram altına baktığınız zaman. Dolayısıyla biraz sabır, ama eğer sabredemiyorsanız tabii bu bir yatırım tavsiyesi değildir söylediklerim. Bu tamamen Benim düşüncem, eğer dayanabiliyorsanız, sabredebiliyorsanız sabredeceksiniz. Zaten zarardaysanız zarar. Ama paraya ihtiyacım var, illa satmak istiyorum diyorsanız bu sizin bileceğiniz iş. Dolayısıyla hani buna siz karar vereceksiniz. Çünkü herkesin kendi şahsına özel bir takım işte bütçesine özel durumları olabiliyor. Hani benim buradan yorum yapmam çok doğru olmaz. Sadece sabır istediğini, beklememiz gerektiğini söylüyorum size. Ama şartlar önümüzdeki aylarda mutlaka değişecektir. Çünkü şu an hani gelen sinyaller falan hani hep böyle bir toparlanma olması gerekiyor ki. Diyelim ki hiç toparlanma olmadı. Arkadaşlar zaten altını aldığınız zaman en azından birkaç sene unutmanız lazım. Ama şu anda tabii altın hani 2020'de böyle hızlı ralliler yapınca bu hep böyle gidecek sandık. Ama yani piyasalar öyle değil. Piyasa her sene bir yere yatırım yapıyor. İşte geçen sene altından parayı kazandırdı. Bu sene borsalara yüklenmiş durumdalar. Sıcak para, öyle söyleyelim. Peki yani gram altında biraz daha beklemek, sabretmek gerekiyor ama gram altını destekleyecek bir şey var ki o da içeride ons tarafı düşse bile kur arkadaşlar. Yani bizim dolar kurumuzun yükselmesi, yani dolar tarafında bekleyenler için de bu da hani bir açıklama olsun. İçeride dolar kuru yükselirse gram altın cephesinde de yükselişler göreceğiz arkadaşlar. Peki şimdi doları konuşmadan önce bir altına bakalım. Ons altın 1811 dolara geri geldi. Ya ne oldu? 1870'leri gören bir ons altın ve şu anda geldiğimiz noktaya baktığınız zaman 1800, yani bugün 1.14 civarında bir kayıp var ons altında. Ne oluyor diyeceksiniz. İşte ne oluyor? 1870'lerin 80'lerin o hız destek seviyelerini bir türlü geçemeyen onstaki düşüş dolar endeksinden kaynaklanıyor. Arkadaşlar bakın dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde çok ciddi bir artış var. Yani ciddi bir artış bu. Biden koltuğa oturduğunda hani 90 bin seviyelerindeydi. 90 binin biraz üzerine attı. Gitti geldi, hatta 89'lara da gördük biz bu sene içerisinde. Şu anda 91.442, yani dolar dünyada tüm para birimleri karşısında çok ciddi bir değer kazanıyor. Bizim kurumuza içeride yansımıyor, o ayrı. Yansımıyor ama dünyada değer kazanıyor. Şimdi dünyada dolar değer kazanıyor. Dolayısıyla da hani bu değer kazanması maalesef altına çok yaramıyor arkadaşlar. Neden yaramıyor? Çünkü bir şekilde para şeye kayıyor. İşin dolar tarafına kayıyor. Bakın mesela Amerika'da 10 yıl vadeli hazine kağıtlarının getirileri son 3 ayın zirvesine çıkmış durumda. Özür dilerim, son 3 haftanın en yüksek seviyesini yakalamış durumdayız şu andaki. Amerika'daki 10 yıllık hazine kağıtları baktığınız zaman aslında en sağlam, en güvenilir. Yani dünyada aslında hani insanların böyle çok rahatlıkla, insanların demeyelim de yani yatırım cephesine baktığınız zaman en sağlam yatırımlardır. Yatırım gözüyle bakılır. Burada da getirilerin yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla hem Yani endeksin yükselmesi, getirilerin yükselmesiyle beraber işte onsa, yani altından bir çıkış, altın ve gümüş tarafında iştahların azalması ve nitekim işte dediğim gibi bu tarafta bir pozisyonlanma oldu şu andaki. Hani neden ons altın aşağı düştü? Hani açıklama bundan başka hiçbir şey değil. Hani piyasaların her zaman bir bahanesi, bir nedeni olur ya. İşte bugünkü bahanemiz, bugünkü nedenimiz de bu. Ons altının aşağı düşmesi için arkadaşlar. Şimdi devam edecek olursak arkadaşlar bir şeye bakalım. Şu gram altını da kapatalım bakın. Biraz doları konuşalım. Neden bahsediyoruz? Yani dünyada bakın dolar ne diyoruz? Prim yapıyor. Yani endeks gelmiş 91.500'lere gelmiş, yani yukarı çıkıyor bir taraftan. Ama içeri bakıyorsunuz Türkiye'de şu anda hani yurt içinde kur 7.14 7.15 seviyelerinde ki 7.24'ler çok destek bir seviyelerdi. Peki neden biz buralara geldik? İşte konuşuyoruz. Tekrardan çok kısa geçmek gerekiyorsa üzerinden ciddi dünyada şimdi bir likidite bolluğu var arkadaşlar. Ciddi işte bütün 2020 yılında Amerika başta olmak üzere çok ciddi bir para basıldı. Basılmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu likidite yani sıcak para en fazla getiriyi nereden bakarım, nereden bulurum şeklinde dünyada bir arayışta. Dünyadaki arayışa baktığımız zaman daha çok biz orada borsa içerisine sıcak paranın gittiğini görüyoruz. Bir, yani dünyada da böyle, Türkiye'de de böyle. Yani bu tarafa bu anlamda risk iştahı diyoruz. Yani risk iştahı biraz açık bu anlamda ve hani getiri daha çok borsadan nemalanmaya çalışan önemli bir kitle var. Onun dışında faizler çok büyük bir etken. Dolayısıyla faizlere baktığımız zaman Türkiye dünyadaki en yüksek faizi veren ülke. Dolayısıyla da ciddi bir sıcak para geliyor. Bu parayı beğeniriz ya da beğenmeyiz. Tabii ki gelip fabrika yapmıyorlar. Tabii ki üretime dönmüyor. Yani çok işimize yarayan bir şey değil. Çünkü geldikleri gibi hızlıca çıkıp gittikleri zaman maalesef arkamızda çok ciddi bir böyle hasar da bırakabiliyorlar. Dolayısıyla bu sıcak para girdisi, yani içeri sıcak para, sıcak döviz geldiği için kur buradan aşağılara geldi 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 işte 7.14 seviyelerinde şu anda. Şu anki soru ne? Yabancı kuruluşlara baktığınız zaman 7'lerin altını zikredenler var. 6.80'leri zikredenler var. Peki ne kadar mantıklı derseniz <clears throat> şöyle. Şu anda biliyorsunuz bizim Merkez Bankası tarafına baktığımız zaman rezervlerimiz eksi seviyelerde. Yani eksilere düşmüş bir döviz rezervimiz var ve bizim bir şekilde bunu tamamlamamız lazım. Peki nasıl tamamlayacağız? İşte bu oran artık hani 7.14'ler hakikaten alıma çok yakın bir pozisyona geçti. Artık biraz daha gelirse aşağıya Merkez Bankası'nın 7 seviyelerinden Yani 6.80'in göreme ihtimali çok düşük geliyor bana. Çünkü bunun bize ülke ekonomisinde çok büyük zararı var. Yani hani böyle belki anlık bir görüp tekrar yukarı atabilir ama artık bu seviyelerden, yani 7 seviyelerinden yavaş yavaş Merkez Bankası da döviz toplamaya başlayıp açığını kapatacaktır diye düşünüyorum. <clears throat> Diğer taraftan hani 6.80'ler biraz bana uzak geliyor. Tamam, böyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Evet, doğru. Fakat şöyle düşünün. Hani şöyle düşünün. Ben yanlış da düşünebilirim tabii. Hep yani neticede yanlış da düşünebilirim ama böyle düşünüyorum ve diyorum ki bizim iyi kötü bir ihracatımız var. Şimdi bu ihracatçının işine yarıyor mu? Sonuçta yurt dışına mal satıyoruz. Yurt dışından döviz geliri oluyor. Biz dövize ihtiyacı olan bir ülkeyiz. Neden ben kuru getireyim de bu kadar 6.80'lere düşüreyim? Yani faizimizin yüksek olması, sıcak para getirisi ve işte şu anda Merkez Bankası'nın izlediği para ve kur politikası kuru bu seviyeye getirdi. Artık yavaş yavaş Merkez Bankası 7 seviyelerinden görür mü bilmiyorum. Hani çok belki anlık 7'nin biraz altını görebilir. O aralardan artık rezervi tamamlamaya başlayacak. Yani bir şekilde dolar alacak. Yani piyasadan bir şekilde döviz toplayacak, dolar toplayacak. Neyse merkez rezervler biraz düzelmeye başlayacak, öyle söyleyelim. Dolayısıyla hani bunları düzelttikten sonra dolar tekrar hani olması gereken seviyelere yavaş yavaş gidecektir diye düşünüyorum. Olması gereken seviyeler ne derseniz, ya en azından bir 7.40'lar, 7.50'ler, bunlar zaten dolarda olması gereken seviyeler. Çünkü 2019 5.90'la kapatmıştık 2019'u dolar kurunda. Zaten enflasyon oranında üzerine bir artış koysanız hani 7.30 seviyelerine geliyor. Yani şimdi enflasyonun da altında mı gidiyoruz? Yani işte görüyoruz enflasyon rakamları açıklanıyor. Yani çok böyle uyumsuzluk var. Yani oranlar şu anda çok uyumsuz. Dolayısıyla bir şekilde bu uyumsuzluk bir düzene girecek, bir toparlanacak ama bunun için işte merkez biraz alım yapsın. Ondan sonra ufak ufak ben doların, yani bu seviyelerden dolar satmak çok mantıklı değil. Özellikle dolar yatırımcıları açısından baktığınız zaman ki arkadaşlar yani döviz tevdiat hesaplarında hiçbir çözülme yok. Yani insanlar zaten doları niye elimizde tutuyoruz? Bunun sebebi kendi paramızı korumak, enflasyondan korumak için tuttuk elimizde bu kadar süre. Şimdi dolar geri giderken kim parasını bozacak? Hiç kimse bozmayacaktır diye düşünüyorum ki öyle zaten. Hatta alımlar az buçuk da olsa her hafta yapılan açıklamalara baktığımız zaman Merkez Bankası tarafında alımlar da devam ediyor. Hani dolar bir şekilde bu merkezin dövizini toparlamasıyla ilgili rezervleri biraz düzeltmesiyle sıcak para ne kadar daha devam edecek Türkiye'ye gelmeye? Yani gelebildiği kadar, çünkü likitte bolluğu var. Faizi yüksek kaldığı sürece mutlaka sıcak para gelecek ama yani şu andaki bu uyumsuzluğu anlatmaya çalışıyorum. Yani sıcak para tamam gelsin ama bir şekilde yine bir yerden toplamaya çalışacak. Yani sürekli sıcak para geliyor diye De bu kadar aşağıya aşağıya yani bir yerlere gitmeyecek. Bir yerlerden destek bulup normal seyrine mutlaka geri dönecektir diye düşünüyorum. Tabii doları aslında şey yapacak, yani tetikleyecek, yukarı çıkaracak en önemli nedenler aslında diye baktığımız zaman tabii bu sıcak paranın dışarı çıkması, neden sıcak para dışarı çıkar diye baktığımız zaman işte içerideki beklenen reformların olmaması, işte içeride siyasi bir takım işte gelişmeler, örneğin şu mesela yani bu Boğaziçi Üniversitesi ile başlayan eylemlerin bir an önce aslında sulh olması, yani bir an önce kapanması önemli. Çünkü sıcak para dediğiniz, yani yabancı para dediğiniz şey en ufak bir şeyden nem kapıp direkt arkasına bakmadan giden bir kitle şey bu. Bir kitle yani bunlar. Gelip burada üretim yapmadığına göre bunlar da çabucak dışarı çıkacağını düşünürsek, yani bizim bu tarafları biraz hızlı toparlamamız gerekiyor. Yani şu anda Boğaziçi ile başlayan bu serinin bir an önce bitmesi, bitmezse eğer bu önemli olacak. İkincisi de işte özellikle bu CAATSA tarafında Amerika ile Biden'la Mart ayında işte görüşmeye başlanacak bu S-400 olayımız var. Yani jeopolitik konumumuz ve S-400 olayları, belki devam eden bir kamu davası. Yani görüyorsunuz yani biz riskli bir ülkeyiz. Yani her anlamda her zaman büyük risklerimiz var. Yani şu anda bir sürecin içerisindeyiz ama yani biraz sabır istiyor arkadaşlar buradan çıkma. Şu anda hiçbir şey kazandırmıyor. Bakın şu an ne dolar tarafı ne altın tarafı. Neden borsalar bu kadar şişik? Çünkü insanlar getirileri buradan aramaya çalışıyor. Yani buradan bir getiri yapmaya çalışıyorlar. Kendilerine bir şey, bütün para bu tarafa gidiyor. 3 kuruş 5 kuruş ne varsa insanlar paraları oraya götürüyorlar. Yani kazanan hiçbir şey yok. Ha, kısa vadede şu anda ne kazandırır gerçekten kafam rahat olsun diyorsanız eğer vadeli mevduat, yani gidersiniz %17 %18 şu anda mevduat veriyor, faiz veriyor. Dolayısıyla da alırsınız paranızı, arkanıza bakmadan yaslanırsınız, hiçbir risk almadan yatırımınıza yön vermiş olursunuz diye düşünüyorum. Ve yayını bitirmeden önce Bitcoin'de dalgalı satış devam ediyor. Kripto paralar cephesi gerçekten baktığımız zaman orada da bir kitle oluştu. Ufaktan böyle al sat yapan çok ciddi bir kitle var orada da. Bitcoin söylüyor çünkü Bitcoin kripto paralar arasındaki en popüler olanı o. İşte Ripple'ın bu hafta içerisinde ciddi böyle bir şeyi vardı. Bir yükselişi oldu. Şu anda da Bitcoin'e baktığımız zaman da 38 bin dolar civarında. Yani bir 40 bin dolarları, 41 bin dolarları gördükten sonra bir daha o seviyelere çıkamadı. İşte buralarda bir dolanıp duruyor. Bugünkü yayınımız bu kadar olsun arkadaşlar. Hatice Kolçak Twitter adresinden beni takip edebilirsiniz. Ayrıca Kolçak Hatice Instagram adresim. Videoyu beğenmeden çıkmayın lütfen. Beğenin, yorum yapın ve yani beğendiyseniz de çevrenizde paylaşırsanız ve abone olursanız ayrıca teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Yarın tekrar beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın. İyi bakın kendinize efendim. Görüşmek üzere.